If you want it, oh, if you got it. If you want it, oh, if you got it. Hepinize merhaba, Tomb Raider'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir üstte kalmıştık. Ben şuradaydım. Buradan ben aşağı düşüverdim. Canım sıkıldı. Ben bir kere bakıverdim.
Alex!
Aman.
Are you in here?
Ne yapacağız? Ne edeceğiz?
Uh, I'm down here.
Sen değilsin ki o. Ha pardon sen. Dedim senin erkek. <laughs> Beni erkek sesiyle ben kandırmaya mı çalışıyorlar? Biz Alex'i kurtarmaya geldik. Ben Sam'i kurtarmaya. Neredesin Alex? Orada mısın? Göremiyorum Alex. Alex buradasın.
Lara, what are you doing in here?
Sen misin Harry Potter?
What's going on? Are you all right?
Aa saçlar bıs bıs oldu.
I'm pinned down in here.
<laughs>
It doesn't look good.
Tamam.
No! Damn it, the door's blocked.
Ben bunu çekemem.
Just hold on. I'm going to get you out of there.
Ha çekebilirmişim. Çektim. Ne oldu?
Damn it. The track's blocked.
Rayın önünde engel var. Rayın önünde nerede?
If I could get up there somehow, I might be able to clear it.
Ha şurada. Aa neler yaptım? Ha böyle şey yapa yapa mı götüreceğim ben bunu acaba? Ne? Shift. Rayın önünde nasıl bir engel var? Böyle bir engelimiz var. Evet. Ha bunu buradan. Hmm. Bir de şimdi bu tarafa çekeceğiz bunu. Oo suratıma suratıma sular. Çek. Çek Lara. Çek Lara. Çektim. E bu sefer de çok gittin ama. E ben nasıl yapacağım bunu? Tutunabilir misin Lara oradan? Tutunamazsın. Bakalım burada benim kaçırdığım bir nokta var. Nasıl çözeceğiz? Bulmacamızı. Bulmacası, bulmacam doğru söyledim. If you want it. Bilgisayarım çok kısa bir masa üstüne indi. O sebepten duraksama yaşadım. Yine çarpıldım iyi mi? Oh, sulu yerde ben burada çarpılırsam ne biçimde çarpılırım? Belki de ben bunun altına durup böyle buraya kadar çekeceğim. Bu kadarmış. Yeter. Dur. E buradan da çıkamam ki ben oraya. Ben nasıl yapacağım senle? Seninle başım dertte ne yapsam bilmiyorum. Aa buldum. Kalbimden bir parçasını söküp takamıyorum. Şurada bir tane daha ray varmış.
Çek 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 çek. Tamam, şimdi buradan buraya. İttirdik mi bu iş biter. Yaşa Lara, bir de tırman kızım oradan. Ay yaşayayım ya.
Ah, Lara, I'm sorry for dragging you into this mess. I don't know what I was thinking coming out here.
Önemli değil Hayri. Ben de seni...
I thought I could be the star of my own goddamn action movie.
Se... Hı. Hı.
It doesn't always work like that, huh?
Tamam. Kurtulduk, korkma.
Oh, God. Look.
Okay, got it.
Got it. Got it de. Şimdi seni nasıl ortalayacağız?
Good. Yeah. So sleepy.
Alex! Alex!
Alex sakın uyuma.
Oh, God, I've got to get in there.
Ha. Şöyle hemen. Aa, Alex gitti.
Alex! I'll have you out of there soon.
Alex dur, geliyorum.
All right, now to clear the lane.
Alex dur. Alex sakın. Alex uyudu, kendinden geçti. Elektrik mi yedin lan yoksa orada? Tamam. Şimdi buradan da bunu aldık mı? Yuhuu! Oldu mu yani, bu mudur? Ha bir de geri çekeceğiz seni. Tamamdır. Kayıplara karışma. Karışmayayım, tamam. Reyes'in aletlerini al. Ne oldu Alex?
Oh, Alex.
Alex ayağın çok kötü dur.
You got the tools.
Finally, I impressed you.
Let's get you out of here.
Yeah, yeah.
Oh, sorry, sorry.
Gelenler var.
Uh,
Alex sen beni yavaşlatırsın. Ben seni burada bırakayım en iyisi.
it looks like my dance career is over. <laughs>
<laughs> Alex'i vuracaklar.
What are you doing? You'll kill us!
Bak sen Alex'e bak, neler neler yaptı.
I'm not gonna make it out of here, Lara.
Ha ben de bunu diyorum işte, sen beni yavaşlatırsın.
Take the tools.
Lütfen benim bırak.
Not without you.
Olur olur olur. Bırakırız biz seni burada.
How often does a guy like me get to be a hero?
Onu da vur. Yaşa. Şu alet için mi geldim ben? Şu ciddi ciddi bunlar için ben bu...
The others are counting on
Aman büyüklük geliyor ya. O büyük koca adam. Of.
Go!
Lan gidiyorum ama kalbimin bir parçası seninle birlikte. Gitmeden son bir öp şunu Lara. Çocuk bari mutlu ölsün. Ya da açıp memelerini göster, bir şey yap. Oradan değil kız. Sok dilini boğazına, olmadı. Kaçtım nerelerden. E koca adam geliyordu. Ha bıraktık. <laughs> Kardeş sana güle güle. Aa boğaz, boynundaki tasma, tasma ne? Dövme de güzelmiş.
Alex!
Kardeş seni orada tost yapacak onlar. Hele o büyük adam var ya. Aa tam istediğim şey. Geçen bölüm hatırlıyorsunuz mu? Keşke gemi patlasa da.
Tut. E butonuna bası. Aa, makara bu işe yarıyormuş. Oo, James Bond sıfır sıfır yedi. Ha bir anda çıkıverdik. Ben de diyordum iki saat bir de gemiden kaçacağım şimdi. Alex, greater good, yüce bir amaç için öldün ya. Önemli, hiç üzülmüyorum ha valla. Hayatım bence değer kazandı. O meymenetsiz ok birden sırtımda çıkıverdi. O pislik hayatım meym...
I can't let anyone else die.
Aa Dülay. Dülay. Ne yapıyorsun lan koca oğlan? Sen ölmezsin demek ha. Nereye? Ha. Hop. Hop. Huhu. Ay çok eğlenceli de ip nereden? Bacağından geçiyor Lara ip. Bilmem farkında mısın? Yolumuz buraya kadarmış. Bir de şimdi buradan gideceğiz. Bu makara neyle çalışıyor? Ben çok merak ettim bunu. Bakın var mı ekstra? Pompalımız açılmıştı. Malzeme donanım. Hadi şunları arttıralım bari. Yayımda var mı geliştirebileceğim? Ha bir bu var. Tamam. Ne yaptım ben? Örgü ip. Okları örgü ip. Örgü yay ip. Ha? <laughs> Örgü yay ipi. Ha şey damage art hasar arttırıyor. Tamam tamam. Abi nasıl boşa bağladım. If you want it. Oh. If you got it. Ha daha güçlü bir şey buydu şeydeki. Hatırladım, anladım, buldum, çözdüm. Nereye geldik? If you want it.
Old logbooks.
Oh. Bu şarkı <laughs> takıldı ağzıma. Bu arada evimde tam şurada köşemde şurada bir örümcek var. Bu benim iki gün önce üstümde dolanmış galiba. Bütün bacaklarım şiş içinde. Atamıyorum da maazallah.
Months of excavation.
Isırır mısır örümcek adam bir şey olurum. Renklenir hayatım renklenir, o yüzden atamıyorum da. Öldüremiyorum yani hayvanı.
Ancient ruins in the old base. Control over the storms. I need answers.
Burada bir pisliği. Ha burası orası. Aman bre. Atla kız. Nereden? Ha. Ha burası o geldiğim yer. Burada milyonları öldürmüştük. Geldiğimiz yerden geri dönüyoruz. Kamp alanı hızlı geçiş mi yapsam ben niye uğraşıyorum böyle? Ama diğer kampı kaçırdım ki. Çek. Çek makara. Bas makara. Hop makara. Yaşa makara.
Tamamdır. Tamam mıdır? Tutun kız ya. Ah, kayalıklarda süründük. Neler geldi başımıza. Kamp alanından çıkarsın bari de. Ben hızlı yürü şeyi unuttum. Buradan tutun. Boşa geldik bu kadar yolu. <laughs> Hemen buradan geçebiliyoruz mu? Hızlı yürüyüş yapabiliyor muyuz? İlla kampa gitmemize gerek yok mu yoksa? Uhu, tutundum. Hah. Space'e basmam gerekiyormuş. Tamam. Hemen şeye gidelim. Ee? Oğlum hadi ben başka yere gideceğim. Hızlı, hızlı yürüyüşüm nerede benim? Hızlı gitme. Aa, harbiden gidemiyor mu buradan hızlı? Dur dur, hayır hayır yanlış. Lara otur, bir daha otur Lara. E buraya tıklayamıyorum da. Aman bütün yolu ben yürüyerek geri dönüyorum. Hadi hoşça kalın. Bir aksiyon gelirse çizerim, yaparım onları.
If they went there, probably all
Aa, burada kamp alanı buldum. Şunu gizlice şuradan. Tık geç geç kafanı şuradan şuradan öldürmek istiyorum seni. Önce arkadaki. Hayır hayır hayır. Aa, ölmemiş ya. Ya. Motherfucker mı dedi o bana? Ben mi yanlış anladım? Oo oo oo. Oy hayır. Hayır hayır bomba. Bomba. O kurşunların hepsini yiyince bir an için çok tırstım. Kamp yapmak için E butonunu kullanmak istemiyorum. Burada da karşımda yanımda ölü var. Oy. Tutun kız. Ay tutunamadım. <laughs> Bugün amma çok öldük ha. Kaçıncı ölüş? Ya beni bir daha o adamları öldürtme bana. Beni bana. If you want it, oh, if you got it.
Değişik alternatif yoldan gitmeye karar verdim. Çünkü oradan bir türlü gidemedim. Zaten buradan geldim, iyi olmuş. iki üç yay parçası buldum. Yine vuramadım. Yine vur, yine çok acele ettim. Aa! Nefes. En önemli şey nefes. Doğru yerde gidiyorum inşallah. Evet. Tamam. Burada da büyük kutu buldum. Oh. Tüfek parçası bayağı. Vuram mı? Vurdum bence, vurdum. Hop. Eh, geldik mi? Sayılır. Kaçı kuş. Lara. Az kaldı Lara, dayan. Bir ölmeni daha. Ha, orası kestirmeymiş zaten de ben oradan aşağı atlayamadım ya. Şuradaki iplere bakıyorum da şu an. Neden bilmiyorum. Neden? Çünkü benim beceriksizliğimden dolayı. Bizim bunlar burada sağ mı şimdi? üç yüz milyon tane adam var. Hepsi benim peşimde. Bunların yanına bir tane gelen yok. Demo. Ya Reyes, senin şu aletlerin için herif öldü ya. Şimdi soracaklar Alex nerede?
Lara!
When we heard the explosion, we thought...
Birini sorun hadi. Kim? Kimse Alex'i umursamıyor hiç. Ha.
He was still on the ship.
Şükür. If you want it, oh.
Seems anyone caught with you has a pretty low survival rate.
If you got it, oh.
Reyes!
Better keep your distance then.
Let's just eat, okay?
Ne dedi Reyes? Yine laf mı soktu?
Those bastards went quiet, but it doesn't mean they're gonna stay that way. If I'm going to die in this place, I'm not gonna do it hungry.
Bir kendine mi balık? Bir kendine mi Müslümansın sen? <laughs>
Save a man's stomach, save his soul.
Çok doğru dedin. Erkeğin kalbine giden mide boğazından geçer.
Blimey, a little positivity. Once Reyes finishes the boat, we'll be back to civilization in no time.
İnşallah. Amacımız o yönde. Seni gidi pislik arkadan iş çevirici
And what a tale we'll have to tell.
A tale?
köstebek seni.
I hope I never hear Himiko's name again.
We can take the boat out at high tide.
Bu arada sen bizim kardeşimizmiş ya, ben bilmiyordum onu.
No, we can't.
Ben de diyorum neden Sam'e bu kadar bağlı bu.
Don't start that bullshit again, Lara.
Lara isn't the only one who thinks we're trapped, Reyes. Matthias may be insane, but he was certain about it. I saw it in his eyes.
He thinks resurrecting Himiko is the key to getting off this island.
Evet, Himiko bizi adada tutuyor. Yıldırımlar olsun, tsunamiler olsun.
It sounds crazy. This whole place is crazy. These storms aren't natural. We have to face that.
Acaba bunun
She's right. When that storm hit the Endurance, I felt it.
fırtına yapıcı makinesi mi var Matayas'ın da Himiko diye bize mi yediriyor?
Something dark, something alive.
Ben ondan çok şüpheleniyorum ha. Ben hiç doğaüstü bir şeyler olacağını sanmıyorum ama.
This place is cursed.
Where are you going?
O büyük gördüğümüz Oni'lerde büyük ihtimal robot gibi bir şeydir.
There are ruins beneath that old base in the cliffs.
Ama bakalım ilerleyen bölümlerde göreceğiz.
Something in there led them to believe they could control the storm. I've got to find out what they discovered.
Bak Reyes, şimdi bana silah çekeceğiz.
Once we're ready to leave, we're leaving.
Oo, sen burada.
Whether you're back or not.
Ya senli ya da sensiz.
I won't leave without you.
O zaman benle gelsem.
Reyes de aman Reyes ya, seni de bir seviyorum bir sevmiyorum. Nereye gidiyoruz? Araştırma üssüne tırman. Hemen. Ye. H. Ha. Hu. If you want it. Bu ne? Aa, asansör indirecek bana. Tamam, ben sonra nasıl yukarı çıkacağım? Şaşardım. Bozulmasa şaşardım. Bu böyle bir adada. Ha, buradan. Hop. Bak bak hemen. Çık. Çık Lara çık. Çık Lara çık. Tırmanmada kıvraklık. Nereden, buradan mı gideceğiz acaba? Sanki buradan ben bir çıkış yolu buldum mu? Bulmuşum. Araştırma üssüne gir. Burada bir pislik. Gıcık gıcık sesler çıkıyor. Vıyık vıyık diye. Şunu açar mısın? Geri niye gel? Üçüncü yer parçası buldu. Yaşasın, hemen bana kamp alanı verir misiniz? Bir şey, çok gıcık gıcık sesler çıkmaya başladı. Ben seni nereye tutturacağım? Abo, buradan oraya benim makarayla ne gidilir ha? Yaşa. Nereden gideceğiz şimdi? Tırmanmada kıvraklık. Gücümü kullanamadım. Sulara yem oldum. Allah'tan bu makarayı aldım da hızlandı işler. Araştırma üssü şurası mı? Acaba? Tamam. Şş, korkutma karga. <laughs> Manyak, ne kadar yüksekte olduğumu hatırlatıyor bana. Dur bir aşağıya bakayım. Aşağı sakın bakma Lara. Lara şuraya çıkar mısın? İlla ben mi yapayım böyle şeyleri ya? Buraya neden çıktım bilmiyorum. Beyaz duvarı görünce çıkasım geldi. Ki zaten sanırım çıkacakmışım buraya. Dön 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 dön. Çık çık. Allah'ım. Nasıl pislik yerlerden. Bu merdiven tır... Dayanmaz bu merdiven. Çık kız şuraya. E ben oralarda zıplatmayayım illa canım. Kendin çıkıver o kadar da. Hayatta kalma içgüdüsü.
Tamam. Bunu hallettik. Tutundun mu? Buradan oraya kadar zıplayamam herhalde. O yüzden sen bana doğru gelmen gerekiyor biraz. Yalnız ben seni oradan çekerken kendimi de o tarafa doğru çekmem lazım ki. Şimdi. O bir şeyler bir şeyler devrilmeden hemen kurtuldum. Oho, bu, bu adamlarla çatışmaktan daha zevkli. Kendini bırak boşluğa Lara. Oh, geldik. Nereye geldik acaba? Almak için E butonuna bastım. Ha, doluymuş. Diyorum ki ay yine buralardan git. Abo. Ben bu tepemdeki merdivene ha şuradan çıkacağız. Çıkacağız. Bir de orada duvar var. Ah Lara ah. Ah Lara'm benim. Ah senin adın Lara, düşersen dara. Ne olur beni ara. <laughs>
What the hell are we doing here? There's fucking Oni in that tomb.
Hop. Hop. Harekete bak.
Calm down. We got orders from the man.
Hop.
No one goes in or out.
Hop. Şöyle yanı.
Kill it. You hear that?
Hayır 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 hayır, hayır. Yanlışlıkla oldu. Göremedi. Öldü. Her şey sizin için. Kim? Demire vurdum oradan. Vur desen normalde vuramam ha. Şu sanki şurada bir şey varmış gibi. O tahtaymış. Bir hayatta kalma içgüdüm. Devreye gir. Tamam. Ee, buradan nereye gideceğiz? Oh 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 oh. Ne araştırma üssüymüş. Nereye kurmuşsunuz siz bu araştırma üssü? Ne araştırıyorsunuz orada? Ay da çıkmış kocaman kocaman. Bir dakika ben... Ben doğru yere mi gidiyorum? Gitmiyorum ki. Belki de gidiyorum. Ne yapalım? Belki burada da başka bir şeyler buluruz. Buradan gidelim bakalım. Evet. Gidiş buradan. Ben şu an Himiko'nun mezarına mı gidiyorum? Nereye gidiyorum ki? Zıpla. Tutun. Yaşa. Kıvılcım çıkacak şimdi o duvara vura vura. Hoppa. Hala bitmedi. Dakikalardır araştırma merkezi arıyoruz. Merkezi yere kurmazsanız siz araştırma merkezini, anam böyle olur işte. Olacağı buydu. Yine bu sayılar. İlk bölümlerden hatırlar mısınız? Ne nostalji. Geldin mi?
Araştırma merkezi. Hala gelemedim. Tarihi mezarı keşfet. İstemiyorum tarihi mezar. Ben şu an tek istediğim şey hiçbir şey. Tarihi mezara mı geldik ya? Buradan gideceğiz o zaman. Yanlış. Yanlış. Doğru. Tarihi mezar istemiyorum. Böyle şeylerle zaman kaybetmek. <laughs> Kendime üzgünüm. Ne bulduk? Yine parça bulduk bak burada. Çılgın değişik bir parça.
Were these gifts for the ancient rulers of Yamatai?
Çoğu hanedanı.
Or was there some kind of battle here?
İkinci şeyini bulamadık. Kameranın açısını değişti. Yok mu bunda? Bakmadığım yer kaldı mı? Aramadığım yer kalmıyor seni sabahtan mezara kadar. Bir iki miğferler bulundu. Kapatıyorum. Bulamadım çünkü. Ne olduğunu. Doğru yolda mıyım şu an ya? Hadi inşallah. Şurada da bir G P S kaydı bulduk. İyi, en azından burada su temiz. Araştırma üssü. Aa tamam, doğru yoldayız. Araştırma üssü G P S kaydı buldum. Yaşasın. Buradan gitmek de az önceki yerden gitmek arasında ne fark var? Burası geldiğim yer çünkü. Hop, suda zıplıyorum. Hop. <laughs> Banu Alkan gibi. Hop hop. Havuz kenarında suya girip çıkıyorum sanki. Çık. En... Nasıl aks na aksiyon dolu bir bölüm. Buradan ne yapacağız? Buradan gidecek bir yer de yok. Şuradanmış. Buldum. Geldik mi? Araştırma üssü. Evet sanki.
Look at all those bodies. What the hell?
What the hell ya? Cehennemin geldi oğlum. Şeytanın geldi, şeytanın.
This isn't good.
Çık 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 çık.
Kamp alanı keşfedildi. Araştırma laboratuvarı. Geldik, bulduk laboratuvarımızı. Kampımızı yapalım hemen burada. Yayımız gelişti.
If I'm going to get to the ritual tree in that monastery, we need to fix that boat.
Müsabaka yayı. Yaşa. Mükemmel yetenek.
I don't know how I'm going to convince the others to take it in rather than off this island, but I have to find a way.
Bunlar hala açılmamış çünkü bir üstlere olamadık henüz. Bir altyazı, bir çekil, bir sus. Bir...
Reyes won't be easy.
O kadar çok konuşuyorsun ki kadın.
She wants to get back to her daughter, and she's in pain over Roth.
Öğren. Oldu mu süper Lara?
Meanwhile,
Vallahi tamam, uzman Lara'yız artık son öğrenilerimizi de açabiliriz.
I still don't know exactly why Matthias wanted Sam in the first place.
Bugünlük o zaman burada kesmeden önce
It doesn't matter. She's back with She's safe.
yayıma delici oklar. Al. altı yüz elli buna biriktiriyorum hemen. Kaç var bende? altı yüz yirmi iki, altı yüz elli biriktiriyorum. Bugünlük burada kesiyorum. Sanırım burada bir el işareti, burada gizli bir şeyler var. Yokmuş. Birisi burayı ellemiş. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Özellikle araştırma üstüne tırmanma yeri çok güzel. Ne kadar aksiyon dolu olmasa da. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Favorilerinizi ekleyin, paylaşın. Facebook sayfamı beğenin, Twitter'dan takip edin. Benden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.